Buradayız ve yanlarındayız. Buyur selam.
Sevgili gençler, hepinizin her zaman sürekli yanındayız. Bizlere emanet ettikleri gençleri biz burada her zaman sahip çıkmak zorundayız. Emanet ederek ilçe belediye başkanı ve çalışanları sevgili öğrencilerimizi darp etmişlerdir. Kendilerinin her zaman sürekli sahip çıkacaklarımızdan emin olsunlar. Toplum yararına çalışan Emre Başer arkadaşımızı da belediyede çalışırken darp ettiler. Bunun da sürekli takipçisi olacağız. Yüzlerce kilometreden bizlere emanet ettikleri öğrencileri belediye başkanı ve çalışanları sahip çıkacakları yerde maalesef darp etmişlerdir. Yetkilileri göreve davet ediyorum. Teşekkür ediyorum.